A, B ve C pozitif tam sayıdır. A artı B artı C eşittir 17 ise 4A eksi 3B artı 2C ifadesinin alacağı en büyük değer kaçtır? Bu şekilde bir soru varsa bir kere pozitif tam sayı diyor. Pozitif tam sayılar z üzeri artı ile gösterdiğimiz sayılar birden başlayıp artı sonsuza kadar giden sayılar. Bize ABC sayısının birbirinden farklı olduğunu söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. O zaman ben burada katsayısı büyük olan A'yı en büyük değer düşünürüm. Yani burayı 15 düşünürüm. O zaman B ve C'yi de 1, 1 diye düşünürüm. Bu durumda toplamı 17 eder. Şurada hemen yerine yazacak olursak 4 çarpı A yerine 15 yazıyorum. Eksi 3 çarpı 1 artı 2 çarpı 1. 4 ile 15'i çarparsak 60. Eksi 3 kere 1 3, 2 kere 1 2. Burada bu işlemi yapacak olursak 62'den 3 çıkarırsak 59 sonucunu buluruz. 9 üzeri eksi 1 çarpı 27 bölü 1 bölü 3'ün eksi 4. kuvveti işleminin sonucu kaçtır? Burada bir sayının eksi 1. kuvveti demek a üzeri eksi 1, 1 bölü a demektir. Kuvveti artı yaptık. Burada var 1 bölü a'nın bu sefer kuvvet farklı. Eksi n'inci kuvveti diyelim. Bunu da ters çevirdiğimiz zaman a bölü 1'in n'inci kuvveti yani a üzeri n olur. Buna göre işlemimizi yapalım. Aşağı indirdiğimde 1 bölü 9 çarpı 27 bölü, bakın bunu ne yaptım? Ters çevirdiğim zaman kuvveti artı oldu. 3 üzeri 4 oldu. 27'yi 9'a bölerseniz 3 oldu. Bölü 3 üzeri 4. Burada gizli bir birinci kuvvet var. Aşağı indirdiğimiz zaman 1 bölü 3 üzeri 4 eksi 1 olur. Yani 1 bölü 3'ün küpüdür. 3'ün küpü demek 3 tane 3'ün çarpımı 1 bölü 27 sonucunu buluruz. 3'ün karesi artı 7 üzeri 0 eksi eksi 1'in 4. kuvveti artı 1 üzeri 16 işleminin sonucu kaçtır? 3'ün karesi 2 tane 3'ün çarpımı 9 artı 7'nin 0. kuvveti bir sayının 0. kuvveti 1'dir. 1'i yazdık. Eksi buradaki eksi işaretini koydum. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Eksi 1'in 4. kuvveti 1'in tüm kuvvetleri 1 olduğu için buradan artı 1 geldi. Eksi buradaki eksi artı 1'in 16. kuvveti de yine 1'dir. Artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. 9 1 daha 10 sonucunu buluruz.
X, Y iki basamaklı sayısı rakamları toplamına bölündüğünde bölüm 9, kalan 1 oluyor. Yukarıda verilen bilgiye göre x eksi y farkı kaçtır? Elimizde x, y iki basamaklı sayısı var. Rakamları toplamına bölünecekmiş. Yani x ile y'nin toplamına bölünecekmiş. Bu durumda bölüm 9, kalan 1'miş. X, y'yi bulmak için ne yaparız? Bölenle bölümü çarparız. Yani x artı y ile 9'u çarparız. Buna 1 ekleriz. Bunları da çözümleyecek olursak iki basamaklı olduğu için 10 tane x, bir tane y vardır. Burada da 9'u dağıtırsak 9x artı 9y bir de artı 1'imiz var. X'leri bu tarafa atayım, y'yi bu tarafa atayım. 10x'ten 9x çıkarırsak x kaldı. 9y'den bir tane y çıkarırsak 8y artı 1 olur. Bu eşitliği sağlayacak değerleri düşünüyorum. Y'ye eğer 1 değerini verirsek x'i 9 buluruz. Burada 2, 3 vermemiz mümkün değil. Çünkü bunlar iki basamaklı sayılar. 2 verecek olursak x'in 16, 17 etmesi lazım. Böyle bir şey söz konusu değil. X eksi y farkını soruyor bize. X yerine 9, y yerine 1. Farkımız 8 olarak bulunur. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere a kare eksi AB artı B eksi A ifadesi tek sayı olduğuna göre 1 B artı 8, 2 A çarpı B artı A üzeri B, 3 A eksi B üzeri A ifadelerinin hangileri tek sayıdır? Bu türden sorunun çözümü için A'nın B'nin tekliği çiftliği hakkında bir bilgi sahibi olmamız lazım. O yüzden şu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Burada A kare var, burada A var. Burada ben A parantezini alırsam A, A eksi B artı B eksi A olur. B eksi A ile A eksi B birbirine benziyor. Ben burada B eksi A'yı eksi 1 parantezine alırsam yani A, A eksi B eksi 1 çarpı A eksi B şeklinde yazarsam burada A eksi B'lerimiz ortak oldu. A eksi B'nin parantezine alırsam burada A kaldı. Burada da eksi 1'imiz kaldı. İki sayının çarpımının tek olması için tekle tekin çarpımı tektir. Dolayısıyla burası da tektir. Burası da tektir. Buradan A eksi 1'in tek olması demek A'nın çift sayı olmasına bağlıdır tek çıkması için. Buraya çift dedik. A'mız çiftse çift sayıdan ancak tek sayıyı çıkarırsak bir tek sayı elde ederiz. B de tektir. Biz burada A'yı çift bulduk. B'yi de tek bulduk. Şimdi hangisi tek ona bakalım. B tek sayıydı. Tek sayıyı buraya yazacak olursak tek sayıyla çift bir sayıyı toplarsak buradan tek sayı elde ederiz. Burada A'mız çifti. Çiftle teki çarparsak çift olur. Artı. Burada A'mız çifti. Çift sayının tüm kuvvetleri çifttir. Toplarsak yine çift buluruz. A'mız bizim Burada çift sayıydı. B'miz tek sayıydı. Tek sayının tüm kuvvetleri tekti. Çift sayıdan tek sayı çıkarırsak tek sonucuna ulaşırız. Dolayısıyla 1 ve 3 tektir. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Bir üçgen şeklimiz var. Bu üçgen şeklimiz 3A artı 2B artı C şeklinde sembollenmiş. Buna göre diyor üçgen şeklimizin toplamı 75 olduğuna göre A sayısının değeri en fazla kaçtır? Burada dikkat edeceğimiz husus nedir? A, B, C'nin birbirinden farklı pozitif tam sayı olması. 75 etmesi lazım. 75 etmesi için A'nın da en fazla değerini soruyor. 25'i kullanacak olursak buraya 75'i verir fakat diğerlerine vereceğimiz pozitif tam sayı yoktur. Çünkü pozitif tam sayılar z üzeri artı ile gösterilir. Bizim bildiğimiz sayma sayılardır. Birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılardır. O yüzden 25 değerini veremeyiz. 24'ü verecek olsak 24 ile çarptığımızda burası 72 eder. 72 geriye 3 kalır. 3 kalması için buraya 1 1 vermemiz lazım. 1 1 verdiğimizde birbirinden farklı diyor. 24 de bu nedenle veremeyiz. O zaman 23'ü verelim. 23'ü verecek olursak 3 çarpı 23 burası 69 etti. 75'ten 69'u çıkaracak olursak 6 sayı. 6'yı elde etmek için burada vereceğimiz değer 2'ye 2 veremeyiz. Birbirinden farklı diyor. O zaman ben B'ye 1 değerini verirsem 2 kere 1 burası 2 etti. Artı 71 ettiği için C'ye de 4 değerini verebilirim. Bu durumda A yerine verebileceğim en büyük değer 23 değeridir. AB eleman reel sayı A üzeri A artı B eşittir A üzeri 13 çarpı B üzeri 15 B üzeri A artı B eşittir A bölü B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Sorumuza dikkatlice baktığımızda bu iki ifadenin üstlerinin aynı olduğunu görüyoruz. Şöyle bir kuralımız var. A üzeri x çarpı B üzeri x gibi bir ifade varsa bunların üstleri aynıysa ortak tabanda biz bunları çarpabiliriz. Burada da bu işlemi yapıyorum. Karşılıklı çarpıyorum. A üzeri A artı B çarpı B üzeri A artı B eşittir. A üzeri 13 çarpı B üzeri 15 çarpı A bölü B. Üstleri aynı olduğu için ortak tabanda çarparsam A çarpı B'nin A artı B'inci kuvveti eşittir. Burada da A üzeri 1'dir. Bu da B üzeri 1'dir. 1 ile 13'ü toplarsak A üzeri 14. Buradaki 1'i yukarı çıkarsak eksi olarak çıkar. B üzeri 14 olur. Bu durumda bunları da çarpabilirim. A çarpı B'nin 14. kuvveti A çarpı B'nin A artı B'inci kuvveti. Tabanlar aynıysa üstler de birbirine eşittir. Yani A artı B 14'tür.
X kare eksi 9x artı 5 eşittir 0 olduğuna göre x artı 5 bölü x ifadesinin değeri kaçtır? Bizden istenene baktığımız zaman x artı 5 bölü x. Burada 5'imiz var. Komplesini x'e bölecek olursak şu şekilde. X kareyi x'e bölersem x eksi. Burada x'ler sadeleşti. 9 artı 5 bölü x. 0 x'e bölersek 0. Bizden istenen x artı 5 bölü x'ti. Eksi 9'u karşıya atalım. X artı 5 bölü x ifadesinin değeri artı 9'dur. X eksi y eşittir 4 olduğuna göre 5 üzeri x bölü 5 üzeri y'nin y eksi x'inci ifadesinin değeri kaçtır? Burada tabanlar aynı. Ben şu y'yi yukarı çıkaracak olursam 5 üzeri x eksi y'nin y eksi x'inci kuvveti. Bize x eksi y'yi vermiş 4. Bunun yerine 4 yazarım. Bir de y eksi x var. Bakın x eksi y eşit 4 ise ben bunu eksi 1 parantezine alırsam bu durumda eksi x artı y olur. Bunları daha düzenli yazalım. Her iki tarafı eksi 1'e bölecek olursak y eksi x eksi 4 olur. Demek ki x eksi y yerine 4 yazacağım. Y eksi x yerine de eksi 4 yazacağım. Bu durumda 5 üzeri 4'ün eksi 4. kuvveti olur. Üstün üstü alınıyorsa bu üstler çarpılır. Buradan 5 üzeri eksi 16 sonucunu buluruz. 2 üzeri x eşittir 81, 27 eşittir 4 üzeri y olduğuna göre x bölü y oranı kaçtır? Sorumuza dikkat ettiğim zaman 2 ve 3'ün kuvvetleri var. Burada 81, 3'ün 4. kuvvetidir. Burada 27 ise 3'ün küpüdür. Bunlardan faydalanabiliriz. Yani 2 üzeri x 3 üzeri 4'e eşit. Ben burada 4'te 2'nin karesi olduğu için 2'nin karesinin y'inci kuvveti 2 elde edebilirim. Her iki tarafın 1 bölü x'inci kuvvetini alıyorum. 1 bölü x'inci kuvvetini alınca bu x'ler birbirini götürdü. 2 eşittir 3 üzeri 4 bölü x oldu. Demek ki ben 2 gördüğüm yere 3 üzeri 4 bölü x yazacağım. 27'nin yerine 3 üzeri 3 yazıyorum. Burada da 2 ile y'yi çarparsam 2 üzeri 2y oldu. Bu durumda 2'nin yerine, yani şunun yerine şu değeri yazabilirim. Bu durumda şöyle olur. 3 üzeri 3 eşittir 3 üzeri 4 bölü x'in 2y'inci kuvveti. Kuvvetler çarpılabilir. 3 üzeri 3 eşittir 3 üzeri çarptığım zaman 8y bölü x olur. Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit. 3 eşittir 8y bölü x. İçler dışlar yapacak olursam 3x eşittir 8y olur. X bölü y oranı istendiği için x bölü y, bunu buraya indirdim. 3'ü de paydaya 8 bölü 3 olarak bulurum. 3 bölü karekök x eksi 1 bölü karekök 4x eşittir 1 olduğuna göre x kaçtır? Bu tür soruda burada 4 var. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. O yüzden ben bu işlemi şöyle yazayım. 3 bölü kök x eksi 1 bölü 2 kök x şeklinde yazarsam olur. Paydasını eşitleyecek olursam bunun altına 2 yazarım. Bu durumda bunun altına 1 yazsak da olur, yazmasak da olur. 2 kere 3 6, 6 eksi 1 bölü 2 kök x eşittir 1 olur. Çıkarma işlemini yaptık. Burası 5. İçler dışlar yaparsak 2 kök x <coughs> eşittir 5. Her iki tarafı 2'ye bölecek olursak kök x eşittir 5 bölü 2 olur. Kök x'ten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Bu durumda karekökten kurtuldu. X eşittir buradan 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4. 25 bölü 4 doğru sonuçtur. 16 üzeri 0 tam %29 çarpı 16 üzeri 0 tam %21 eksi 81 üzeri 0 tam %19 çarpı 81 üssü 0 tam %6. İşleminin sonucunu soruyor bize. Biz burada tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarız. Yani 16 üzeri 0 tam %29 daha 0 tam %21'i toplarız. Eksi burada da yine tabanlarımız aynı. 81 üzeri 0 tam %19 ile 0 tam %6'yı topluyoruz. Topladığımız zaman bakın 0 tam %20 ile burası 16 tam 0 tam %50 olur. Eksi burada 81 üzeri toplarsak 0 tam %25 eder. 16 4'ün karesidir. 4'ün karesinin 0 tam %50 demek 50 bölü 100 demektir. Yani o da 1 bölü 2'dir. Yani ben burada 1 bölü 2. kuvvetini alacağım. Eksi 81 3'ün 4. kuvvetidir. 0 tam %25 ise 25 bölü 100'dür. Yani 1 bölü 4'tür. Burada da 1 bölü 4. kuvvetini alacağım. Burada ikiler çarpılır, üstler çarpıldığında ikiler sadeleşir. 4 oldu. Burada çarpıldığında 4'ler sadeleşir. Eksi 3. 4'ten 3 çıkarırsanız 1 sonucunu bulursunuz.